Şimdi dün konuştuğumuz konudan sonra birkaç arkadaştan bana soru geldi. Olay şuydu. Özellikle Bakara 283. ayet-i kerimesinde Allahu Teala içinizden geçen şeylerden de hesaba çeker sizi. Dilediğine bağışlar, dilediğine azap eder ayeti kerimesini okuduktan sonra arkadaşlar geri kalan kısmı bazıları kaçırmışlar. Ya hocam diyorlar, eğer öyle içimizden geçen her şeyden hesaba çekileceksek ve azap edileceksek veyahut da Allah isterse affedecekse, biz ama şimdiye kadar içimizden geçenlerden sorumlu olmadığımızı biliyorduk. Sizin verdiğiniz bilgi sanki bizim kafamızı karıştırdı diye. Onlar bir sonraki cümlemi dinleyememişler veya tam anlaşılamamış. Olay şu. Bakara 284-285. ayetler, Bakara suresinin son iki ayeti Ali İmran diye geçer. Onlar nerede geldi? Miraç gecesinde geldi. Miraç gecesinde bize hediye olarak geldi. Nedir ki hediyesi? Bu niye hediye yani? Burada Allahu Teala insanın gücünün yetmediği şeylerden sorumlu olmadığını bildirdi bize. Peki bizim aklımıza geçen düşünceler bizim mi değil mi? Dün onu anlattık. Şeytandan gelen düşünce bizim değil ki. Aklımıza geldi. Biz onun arkasından gitmediğimiz zaman bize bir sorumluluk yok. Çünkü bize ait değil. Bizim gücümüzün içinde değil. İşte bu konuyla ilgili sorular gelince dedik ki dünkü dersimizi birazcık daha izah edelim, açıklayalım ve vaktimiz kalırsa da diğer bir başka konu var. Aynı konunun devamı niteliğinde ona gelelim dedik. Şimdi muhterem kardeşler, öncelikle aklınızdan bir düşünce geçti. Ne yaparsınız? Kötü bir düşünce geçti. Diyelim ki önünüzde bir tane tamamen cascavlak kafalı bir adam var. Sen de önde arkasından gidiyorsun, şöyle yaptın. Taha Coşkun dinliyorsun ya. Dedin ensesine şap diye vurmak istiyorsun. Kafa cascavlak ya. Çok ses çıkar böyle. Muah dedin, şak diye vurmak istiyorsun. Aklından bu düşünce geçti. O anda şöyle düşünebilirsin. Bak benim aklıma bu şeytani bir düşünce. Çünkü onun kul hakkına gireceğim ben. Şeytan beni bu şekilde dürtüyor. Bunu yap diye. Halbuki bu kötü bir şey. Şaka bile değil. Onun canı yanacak. O kızacak. Belki dönüp bana küfredecek. Ben de ona bir şey söyleyeceğim. İş kötüye gidecek. Zaten benim onun kafasına şaplak vurma hakkım yok. Bu kötü bir şey.
Deyip Allah kul hakkına girmeyi yasaklamıştır, başka birine vurmayı yasaklamıştır deyip bundan vazgeçebilirsin. Çok güzel bir şey. İkincisi şöyle düşünebilirsin. Ulan ben bunun kafasına bir şaplak atarsam bu da döner bana iyi bir yumruk vurursa, baksana adam iri yarı bir adam, benim boyum kaç? 1.50, o 2 metre. Ben ona şaplak atarsam o beni evire çevire döverse vazgeçtim deyip vazgeçebilirsin. Bak, birincisinde Allah'tan korktun, vazgeçtin. İkincisinde adamdan korktun, vazgeçtin. Yiyeceğin dayağı düşündün. Üçüncüsünde de dedin ki ben bu adama dedim tokat vurmayayım dedim. Niye? Ya belki de derdi vardır, sıkıntısı vardır, üzülür, kalbi kırılır. Kırmak iyi değildir insanı. Yani eğer imkanım varsa ben buna bir iyilik yapayım. Gideyim diyeyim ki selamünaleyküm, nasılsın abi, paran var mı, işin var mı, derdin nedir? Dert. Bak, kötü düşünceyi iyiye çevirdim burada. Üçünden ayrı ayrı durum oluşur. Üçünden ayrı ayrı durum oluşur. Bak, hepsinden Allahu Teala seni hesaba çeker. Kafandan geçti. Daha adamın kafasına şaplak vurmadın. Ama bir, Allah'tan korktuğun için vazgeçtiğinden dolayı Allah sana bir sevap yazar. Kulum beni hatırladı, benden korktu, benim hesabımdan korktu ve vazgeçti. Ona bir sevap yazdım. İkincisinde adamın yumruğundan korkmuştun değil mi? Kulum beni hatırlayıp benden korkmadı. Bu iş günah diye ondan da vazgeçmedi. Ne yaptı? Adamın yumruğundan korktu. Buna ne sevap var ne günah var. Üçüncü durumda adam dedi ki ne dedin sen? Ya bu adamın derdi var mı? Sıkıntısı var mı? Şaplak vurmayı boş ver de ben bu adama sorayım. Belki parası yoksa biraz para vereyim dedi. İyiye dönüştürdün. Allahu Teala diyor ki kulum sen o kötü tokat vurmaktan vazgeçtin, bir sevap. Bu adama iyilik yapmayı düşündün, bir sevap da orada. Ama daha yapmadın bak. Yapmadın. Ama bir durum daha var. Diyorsun ki ben bu adamın kafasına şaplak vuracağım. Kafaya koydum. Ne yapacağım, yapacağım, vuracağım. Şu ağacın tepesine çıkarım. Oradan mah derim, 2 metrelik adama şaplağı vururum. O benim arkamdan koşuncaya kadar şuradan balkona zıplarım. Balkondan çatıya zıplarım. Kaçar giderim. Ama ben bu adama kafaya şaplağı vuracağım dedin. Dedin ama bir türlü fırsat bulamıyorsun. Adam çok gözü açık. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Ulan arkadaş ben bu adama şaplak vuracağım ama bir türlü fırsat bulamadım. Ama fırsatını bulsam şaplağa yapıştıracağım.
Ömür boyu fırsat bulamadın. Allah-u Teala diyor ki kulum sen bir kötü işe niyet ettin. Kafaya koydun. Kafana yerleştirdin. Azmettin. Ama fırsatını bulamadın. Ben sana bir tane günah yazıyorum sana işte diyor. Niye? Çünkü fırsatını bulsan yapacaktın sen bu işi. Fırsatını bulamadığın için yapamadın. Vazgeçmedin sen bundan. Bu kötülüğü yapacaktın. Ama fırsatını bulamadın. Bakın yapmadığın halde günah oluyor muymuş? Oluyormuş. Ne zaman? Vazgeçmeyip fırsat kolladın ama yapamadın. Yapamazsan bile Allah-u Teala diyor ki madem öyle buyur o zaman diyor. Bakın bunun hadisten delili var. Peygamberimiz buyuruyor ki iki kişi, iki Müslüman birbirlerine kılıç çekseler çat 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 çat. Birbirlerini öldürme niyetiyle savaşsalar iki kişi. Birisi birisini öldürse, birisi katil oldu, birisi de öldü, mevta oldu. Katil de, öldüren de, öldürülen de ikisi de cehennemdedir dedi Peygamberimiz. Sahabe sizin gibi şaşırdı. Katili anladık. Adamı öldürdü, Müslümanı öldürdü, cehennemde. Öldürülen niye? O niye cehenneme gidiyor ya Resulallah dediler. O da onu öldürme niyetindeydi, fırsat bulamadı. Fırsatını bulsa o onu öldürecekti. Doğru değil mi? İkisi de kılıç çekmişler, birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. İkisi de birbirini öldürmeye çalışıyor. Birisi öldürdü, o işi yaptı, ona o işin yapma günahı var. Öbüründe ne var? O işi yapamadı ama yapma isteği vardı, azmi vardı, kafaya koymuştu. Fırsatını bulsaydı o onu öldürecekti. Ona da diyor ki sen de aynı işte. Hatta şu anki hukukta bile şey vardır. Bir adam öldürmek, adam öldürmeye teşebbüs. İkisi de bakın ağır suçlardır. Adam öldürmenin suçu da var. Adam öldürmeye teşebbüs. Öldürmeye çabalamışsın ama öldürememişsin. Fırsat bulamamışsın. Onun da cezası var. Ya ben öldürmedim ki deyip kurtaramazsın. Sen adamı öldürmeye çalıştın. Onun da suçu var, cezası var. İslam hukukunda da böyledir bu. Şeyde de, günah olarak da. Sen gece dedin ki ben bu akşam gideyim bir tane şey alayım, şarap alayım, içeyim, haram. Bir çıktın, bütün şeyler kapanmış. Tekel bayileri. Hiçbir yerde bir tane şey bulamadın şarap. Ulan dedin ya olmadı. Ertesi gün oldu dedin ki tamam bugün alayım dedim. Bir de baktın paralar yok. Paraları düşürmüşsün, para yok bu sefer de. Ya bir türlü şarap alacak ne para buldun, ne dükkan buldun, ne şarap buldun. Öyle bir 3-4 gün yaşadın. Aklında şarap almak varken öldün. İçemedin ama içme azmindeydin. Allah-u Teala diyor ki kulum sen diyor bunu kafaya koydun, fırsatını bulsa yapacaktın. Bulamadığın için yapamadın. Ben sana günah veriyorum diyor.
Öyle aklımdan geçenden ben sorumlu değilim diye öyle bir şey yok. Sen aklından geçeni kafaya koydun mu? Koydun. Yapmaya fırsat bulabildin mi, bulamadın mı? Bulamadım. Benim bir tane ilkokuldayken hademe vardı, müstahdem. Bizim okul, ben öğrenciyken ilkokulda. Adam çok sert, ters birisiydi. Hiç kimse sevmezdi. Sami Ağan diye. Adı da Sami Ağan. Sami Ağan. Niyeyse hep öyle dedik. Sami Ağan. Neyse. Ben dedim ki ilkokul 5'te. Bana da hiçbir şey yapmazdı ama çok sert, çok gıcıktı. Hat hut bağırır. Dedim ben bu ilkokuldan mezun olursam bu adama iyi bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Gücüm yetmiyor tabii de diyorum ki arkasından güzel bir taş kafasına yerleştireceğim. Tamam dedim. Kafaya koydum ben. Kesin kararlıyım ama. Neyse okuldan bitirdik, biz İmam Hatip'e başladık. Diyorum ki ben bu adamı bir yolda bir denk getirsem kafasının pekmezini akıtacağım diyorum. Bir sene falan hiç denk gelmedi adam. Yolda gelmiyor, denk gelmiyor. Gelse vuracağım kafasına taşı. Bir sene sonra da adam öldü. Ulan biz yapamadığımız günahın günahıyla kaldık. Fırsatın olsaydı yapacaktık o sırada. Adam ölmeseydi belki şimdi bile gidip kafasına taşı vuracaktık. Bilmiyoruz ki. Azmimizden dönmemiştik o zaman. O adam ölünceye kadar biz o niyetten vazgeçmemiştik. İlkokul çocuğu aklı. Gördün mü? Yapmadın ama yapma niyetindesin sen. Fırsatını bulsan yapacaksın. Allah-u Teala diyor ki kulum bir tane günah yazıyorum ben sana. Ne yapacaksın? Vazgeçeceksin. Allah'ım bu günah ben uzak duruyorum diyeceksin. Vazgeçtim diyeceksin. Cehennemden korkarım ben diyeceksin. Senin azabından korkarım diyeceksin. Allah'ım diyeceksin. Kul hakkından korkarım. Vazgeçtin mi sevap alacaksın. Vazgeçmedin, yapma niyetindesin. O zaman günah alıyorsun. İyilikle ilgili örnek verelim. Hocam ben iyi bir iş yapmaya niyet ettim. Aklımdan geçti. Ama sonradan vazgeçtim. Mesela dedim ki camide ya para topladılar. Herkes camimiz için, ihtiyaçlarımız için. Ben de dedim ki içimden ya bir 100 lira versem iyi olur dedim. Ama çıkarken de ya ekmek parası, elektrik faturası falan filan diye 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 camiden çıkarken parayı vermeden çıktım. Şimdi ben kalbimden düşünce geçirdim ya, bana sevap oldu mu? Pışık, sana sevap yok. Öyle bedavadan cami ben de yaparım yani. Öyle yok. Yapma niyetini kalbine koyacaksın. Fırsatını bulamadığın için yapamadıysan sevap veriyor Allah-u Teala yapmış gibi. Ama senin fırsatın var, cebinde 100 lira vardı, niye vermedin? Kimi kandırıyorsun? Yoksa ben her gün bir tane cami yaparım. Otururum ben güzel yurtta bir tane cami şurada olsa güzel olurdu. Yapmak istiyorum. Param yok, yapamıyorum. Akşama kadar ben 10 tane cami yaparım. Öyle yok. Fırsatın olduğu zaman Allah sana bir fırsat verir. Hadi yap bakayım o camileri.
Dolayısıyla fırsatın olduğunda yapma niyetinde olacaksın ki yapmış gibi sevap alacaksın. Ha, bir adam vardır ki bir fakiri görür. İçinden samimiyetle der ki Ya Rabbi şu delikanlıyı ben evlendirseydim, gücüm olsaydı buna bir ev alırdım, arabasını alırdım, evlendirirdim. Çok temiz bir çocuk, çok ahlaklı bir çocuk. Ya Rabbi sen de benim kalbimi biliyorsun ama hakikaten yok. Olsa yapardım diyor. Bu adam gerçekten bunu samimiyetle söylüyor ve imkanı gerçekten yoksa Allah-u Teala bütün o dediklerini yapmış gibi sevabını verir. Alparslan'a rivayet edilir ki rüyasında görmüşler. Öldükten sonra ne oldu senin halin? Allah sana nasıl muamele etti deyince Allah beni affetti, cennetine koydu. Ne yaptın? Savaşlarda fetihler, ülkeler kazandın. Hayır hayır, hiçbirisi değil. Bir gün bir şeyde tepeye çıktım. Ordum da önümden böyle düzenli şekilde geçiyordu. Ben de samimi bir şekilde şöyle düşünmüştüm. Şu ordumla beraber Peygamberimiz zamanında yaşasaydım ve Peygamberimizin Bedir Savaşı'na, Uhud Savaşı'na, Hendek Savaşı'na şu ordumla beraber gidip de onun yanında yer alsaydım diye gönülden samimiyetle düşündüm. Allah yapmışım gibi sevap verdi. Bak, gönülden istemek. Gönülden samimiyetle istemek. Yoksa karşımızda çocuk yok yani, çocuk kandırmıyoruz. Allah-u Teala içimizi özümüzü bilir. Yapmaya niyet ettin. Ama iyi niyet ettin, iyiliğe niyet ettin, sonradan vazgeçtin. Günah yazar mı? Allah yazmaz. Kulum yaparsan sevap veririm. Yapmaya fırsat bulamadın ama yapma niyetindeydin, yine sevap veririm. Vazgeçtin diye sana günah yazmam. Vazgeçtin sevap da yok, günah da yok. Evet kardeşler bakın bu konu bu şekilde anlaşılmış oldu. Saat kaç? 34. İyi, 5 dakikamız daha var. Şimdi Kadir abinin gönlünü ben biliyorum. Bütün oradaki Suriyelileri, şunları bunları görüyor. İçinden diyor ki ulan arkadaş birazcık daha olsa da şunlara da versek diyor. Yetişemiyor çünkü, ben farkındayım. Yani bir tarafı yapıyor, bir taraf açık. Bir tarafı yapıyor, bir taraf açık. Onun gönlünden geçiyor. Ama hani biz de yeterince destek olamıyoruz. Allah-u Teala onun gönlünden samimiyetle geçtiği her şeyi yapmış gibi yazıyor işte ona. Samimiyetle geçirdiği her şeyi gönülden, ama imkanı yok. Eyvallah. İmkanı yok. Eyvallah, yapacak bir şey yok. Ama Allah yazıyor. Samimiyetle geçirdiği için, gönülden geçirdiği için hepsi. Onun için Peygamberimiz buyuruyor ki müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Amelimiz ne ki? İşte bu sene arkadaşlarla organize olduk. 80 tane çocuğu bayramcık giydirdik. Elhamdülillah.
Niyetimiz ne? Niyetimiz Nevşehir'deki tüm yetimleri, tüm garip çocukları giydirmek. Ama gücümüz yetmedi ona. Eğer niyetimiz bu kadarsa Rabbim bize hepsini yapmış niyetiyle sevabını verir. Ama amelimiz ne? 80 çocuk. Onda da yarısına riya girdi, yarısına gösteriş girdi, yarısına fotoğraf girdi, yarısına video paylaşımı girdi. Hepsi aldı götürdü. Ama niyetimiz Allah'la bizim aramızda. Allah-u Teala biliyor kalbimizi. O da niyetimize riya girmiyor. Çünkü kimse bilmiyor ki. Kalbimizdeki niyeti de yazıp da Facebook'tan paylaşacak değiliz yani. Değil mi? Onun için o niyeti amelinden daha hayırlı. Nokta. Geldik şimdi başka bir şeye. Şimdi arkadaşlar, bir şeyi yapabilmenin aşamaları var. Bir şeyi yapabilmenin aşamaları. Ne demek? Önce şöyle diyelim ki arabaya bindin, giderken yolda yeşil bir bahçenin içerisinde güzel ağaçların arasında güzel bir bağ evi var. Villa gibi yapmışlar. Çok güzel, bakımlı. Onu gördün. Görünce şöyle dedin. Ah, benim de böyle bir evim olsa. İşte bunun adı ummaktır. Ummak. İkinci aşamaya geçmek için Allahu Teala sana sorar. Gerçekten istiyor musun? Ben sana sorayım. Ya hocam ne yapayım ben buradaki evi? Dağın başında ya. Ben şehre yakın bir şey olması lazım. Ben böyle yani gördün mü? Allahu Teala sana verecek. Ama sen istemiyorsun. Sadece umdun ve geçtin. Ummaları Allahu Teala vermez. Kulum, daha sen birinci basamaktasın. Umdun. Bir hayal kurdun, geçtin. Birçok. Hepimiz birçok hayaller akşama kadar kurarız. Özellikle reklamlarda gördüğümüz bir sürü şeylerin hep hayallerini kurarız. Şöyle olsa böyle. Ama gerçekte istiyor musun desek, ya ben ne yapayım abi ya? Bana şimdi Ferrari verseler istiyor muyum ben? Hakikaten hocam bir binecek olsam arkadan herkes bana küfretmeye başlar yani. Ulan diyor bir Ferrari aldık diyor, direkt otomatik şey çocuğu olduk diyor. Her gören ne bileyim öyle yani, hep öyle. <laughs> Herkes küfreder ya. İster miyim ben? Yok abi, ne yapayım ben Ferrari'yi Merrari'yi. İstiyor musun? Yok. Hayal kuruyor musun gördüğü zaman her insan hayal kurabilir. Ama istiyor musun? Yok. Peki istiyorum dedin. Peki istedin. Tamam. Peki istediğin o bağ evini olması için niyet ettin mi? Nasıl yani hocam? Niyet ne demek? Şu soruyu soracaksın. Niçin istiyorum? Ha, gördün mü? Hava atmak için istiyorsun. Nefsimi tatmin etmek için istiyorsun. Arkadaşlarıma güzel bir ortam olsun da onlarla sohbet edelim için istiyorsun. Veya keyif çatmak için istiyorsun. Niçin istiyorsun? Bu soruyu sor bakalım. Niyet. Niyet. Çocuklara, yetimlere elbise giydiriyorsun değil mi? Çok güzel. Niçin giydiriyorsun?
Nasıl açıklanıyor değil mi? Üstteki perde kalkıveriyor. Kalbinin esas içini görmeye başlıyorsun. Niçin istiyorsun kardeş? Tamam, bütün Nevşehir'deki yetim fukaraya giydirmek istiyorsun. Öyle bir hayalim var. İstiyor musun? İstiyorsun. Niçin istiyorsun? Bütün bu çocuklar Adem Hoca giydirdi desinler diye mi istiyorsun? Adem Hoca organize etti bu kadar çok kişi, Allah razı olsun desinler diye mi? Allah razı olsun desinler diye mi sen bunu istiyorsun? Niçin istiyorsun? Niyet dediğimiz şey bu işte. Adamın ciğerini sökerler burada. Niçin istiyorsun? İstiyor musun? İstiyor. Niçin? Çoğunlukla söyleyeyim ben. Nefsimizin tatmin olması için. Bağ evini ne ister insan? Kafa dinlemek için falan. Kafan sanki çok yorgun yani. Kafayı dinleseydin birazcık yola gelirdin yani. Hep mideyi dinledin. Hep nefsi <laughs> dinledin. Neyse, o da ayrı bir konu. Ne için? Hep nefis için istiyorsun. Hava atmak için, gösteriş için, desinler için. Hayır için istediğin bir şey değil ki. Çoğunluk. Dikkat et. Ev istiyorum değil mi? 4+1 250 metrekare. Hanım abla niçin istiyorsun? Aç bakayım şöyle perdeyi bir gör bakalım. Niçin istiyorsun? Nefsin için değil mi? Hocam kötü bir şey mi? Nefsinin isteklerini Tanrı edineni gördün mü ayeti kerimeye ne anlatıyor? Nefsinin her isteğini emir gibi onu yerine getirmek için çalışan, hayatını buna adayan kişiye Allah nefsini Tanrı edinmiş diyor. Kötü bir şey mi diye de savunuyorsun değil mi? Sen nefsinin kölesi olmuşsun, Allah'ın kulu değil ki. Desek kızarsın. Ama sadece soruyor, niçin? Nefsinin hevası için istiyorsun. El acizu men etba nefsehu hevaha sümme temenna alallah. Akılsız kişi nefsinin hevasına tabi olmuş, sonra Allah'tan cennet uman kişi. Hem bu dünyada sana 250 metrekare 4+1 daire verecekler krediyle, hem öbür tarafta cennette peygamberimize komşu olacaksın. Amin. Bu duaya biz de amin diyelim. Bir şey demiyorum. Kimsenin 450 metre evinde gözümüz yok. Allah daha çok versin. Cennette de versin. Ama bu işte bir tuhaflık var ya. Niçin istiyorsun? Bu soruyu soracaksın. 2. Neyi tatmin etmek istiyorsun? Bak o kadar net bir soru ki. O bağ evini istedin ya, niyet ettin ya, neyi tatmin etmek istiyorsun? Hocam elim kolum kırıldı. Bu sorudan o kadar açık ki cart diye ortaya nefis çıkıyor. Evet. Neyin peşindesin kardeş? Hayatınızda bu soruyu sık sık kendinize sorun. Neyin peşindeyim ben?
Neyin peşindeyim? Neyi tatmin etmeye çalışıyorum şu anda? Neyi ispat etmeye çalışıyorum etrafımdaki insanlara? Bunlar ciddi sorular. O zaman şu üç soruyu unutmayın. Ne yapıyorum? Ne hissediyorum? Ne istiyorum? Üç tane soru. Ne yapıyorum? Sabah kalktım. Günün bir vakti de sor. Ne yapıyorum ben şimdi? İki, ne hissediyorum ben şimdi? Üç, ne istiyorum ben? Ben söyleyeyim, ne yapıyorum? Nefsimi tatmin etmeye çalışıyorum. Ne hissediyorum? Kızgınlık. Çünkü nefsin her istediğini yapamadığım için öfke oluşur. Ne istiyorum? Ne isteyeceğim? Nefsimin istediklerini istiyorum. Nefsimi doyurmak istiyorum. Böyle bir hayat, nefse köle olmuş bir hayat değil midir kardeşler? Nefsin arkasından koşulan, onun istek ve arzularına tapılan bir hayattır bu hayat. Geçtik. Konumuz o değil. Niyet konusundan girdik. Peki, niyet ettin. Kabul. Dedin ki ben burayı istiyorum. O da tamam. Peki, azmettin mi? Ya birçok bizim kafamızda niyetler vardı. Şunu yaparım. Mesela bu sene Ramazan'da ne dediniz? Hatim yapayım dediniz değil mi? Niyet ettiniz. Güzel. Allah için de hatim yapacaktınız. Tınız diyorum, geçti. Azmettiniz mi? Nasıl yani azmetmek? Planlamasını yaptın mı? Programını kurdun mu? Nasıl yapacağını öğrendin mi? Ya ben şimdi oradaki bağ evini istiyorum. Belediyeye gittim, sordum mu? Burada kaç lira arsa satılıyor sordum mu? Yok. Kuru kuruya ben niyet ettim. Yürü git. Sen hiçbir niyet falan etmemişsin. Daha bak harekete geçmeden önce adam gider fiyatını sorar, emlakçılardan araştırır şunu. Bu adam azmetmiş adamdır. Azmetmiş adamdır. Azmettin mi, azmetmedin mi? Yani bu noktada kararın net mi? İşte kararın net ise Allah-u Teala sana günahı da sevabı da o anda yazar. Kararı verdin çünkü sen. Azmettin. Hani dedik ya hocam, harekete geçmeden önceki aşamalar dediğimiz şey bu işte. Yani azmetmek demek karar vermek demektir. Harekete geçmenin hemen önündeki adımdır. Allah-u Teala diyor ki sen harekete geçmedin ama karar verdin. Bu camiyi yaptırmak istiyor musun? Evet, harekete geçmesen bile biz bu kararı kesin verdiğini bildiğimiz için yapmış gibi sevap veriyoruz sana. Ama ham bir hayaldi. İstedin, umdun. Ondan sonracığıma ikincisi ne? İşte istiyorum da niyet ettim mi? Buralardasın sen. Azmetmek, karar vermek. Azmetip karar verdin mi Allah katında o işi yapmış gibi. İyilikse sevabını, kötülükse günahını. Birebir. Harekete geçip de yaptın mı iyilikse 1'e 10, 1'e 100, 1'e trilyon, kötülükse yine birebir.
Harekete geçtiğin anda iyilikle ilgiliyse, güzellikle ilgiliyse 1'e 10. Bir tane iyilik yaptın en az 10. 100, 1000, 1 milyon Allah sevap verir. Ama kötülükse bir tane kötülüğe bir tane kötülüğe bir tane günah verir. Yapmış olsan da. Arkadaşlar, herhalde dünkü sohbetin üzerine bu sohbet konuyu tam manasıyla aklımızda şekillendirmiş oldu. Gün içinde 3 tane soruyu unutmayacağız. Ne yapıyorum? Ne hissediyorum? Ne istiyorum? Hayatta neyin peşindeyim? Niyetlerimiz. Namaz kılıyorsun değil mi? Bak bu da ayrı bir şey. Niyetle ilgili bu şey. Niçin istiyorum ben bunu? Namazı kılacağım diyorsun değil mi? Niçin kılacağım? Bu bir. Neyi tatmin etmek istiyorum? Namaz kılmakla neyi tatmin etmek istiyorum? Buradaki amacım ne? Neyin peşindeyim? Bu soruyu sorarak niyetinizi tasih edebilirsiniz. Niyetinizi tasih edebilirsiniz. Yarın inşallah niyetle ilgili konuya birazcık daha devam edeceğiz. Niyetimiz yaparken başlangıçta iyiydi, sonradan bozuldu ne olur hocam? Başlangıçta niyetimiz bozuktu, sonradan düzelse ne olur hocam? Bu tip sorular var. Onları da inşallah yarınki dersimizde konuşacağız.